Teknorex'ten herkese merhaba. Ben Onur. Bugün sizlerle Logitech'ten gelen iki ürünümüzü inceleyeceğiz. Bunlar Logitech'in G beş yüz on üç karbon klavyesi ve G dokuz yüz üç mouse'u. Logitech'in bu klavyesi bir alt modeli olan G beş yüz ikiye çok benziyor.
Çok büyük fark yok aslında. Bu arasındaki farklardan bir tanesi bilek desteği oldu. Bu destek size oyun oynarken bileğinizi koyduğunuzda çok büyük bir rahatlık sağlıyor.
Aslında hafızalı bir destek olduğu söyleniyor. Bileğinizi koyduğunuzda belli süre sonra artık e, orada onun izi çıkıyor ve çok rahat oynuyorsunuz. Ama bu sizin her zaman üstünden fiziki olarak görebileceğiniz bir şey değil. Sadece dokunduğunuzda içindeki hissiyattan dolayı bunu belli kullanımdan sonra anlayabilirsiniz. Bu bahsetmiş olduğumuz G beş yüz on üç klavyenin G X Blue e, switch'i var. Yani nedir? Bu da mekanik klavyelerin altlarında e, birer switch oluyor renkli. E, bu switch bu arkadaş da mavi. Normalde kırmızı da oluyor. Birçok gaming üründe de bu kırmızı olarak geliyor. Ama bunda mavi gelmiş. Ama fark var normal mavi gelmesinden. Bu bir e, Logitech'in kendi switch olan G X modelinden. Bu klavye çoğunlukla renk olarak e, gri renklere sahip dış kasa olarak ve biraz fazlasıyla da ağır. Neredeyse bu ped ile beraber bir kiloya yakın bir ağırlığı var. E, bu ağırlığın dışında mekanik hissi gerçekten çok yüksek. Sesleri siz de duyabilirsiniz. Çok rahat e, ve gürültülü aslında. Yani akşam evde tek başınıza bir oyun oynuyorsanız şu seslerle beraber e, fazlasıyla ev halkı rahatsız olabilir. Ama tek başımayım, ben oynarken kimse karışmaz diyorsanız sabaha kadar tuşlara basabilirsiniz. Logitech'in bu klavyesi R G B ledlerle donatılmış durumda. Yani sadece bu renkler bu sırayla yanmıyor. F N F beş yaptıktan sonra yanma modunu, şeklini ve tarzını değiştirebiliyorsunuz. E, bu arada bunun dışında kendi arayüzüyle e, L G Software arayüzünü yüklediğinizde renk renk, tuş tuş her şeyi atayabiliyorsunuz. Onun dışında oyun modunda sadece kullandığınız tuşların bile çalışmasını sağlayabilirsiniz. Onun dışındaki hiçbir tuşun ne ışığı yanar ne de çalışır. Siz burada örnek veriyorum Counter oynadınız. E, bu arayüz sizin Counter oynadığınızı hissediyor. Ona göre kendi profilini aktif ediyor. Sizin belirlemiş olduğunuz profili. W A S D bir iki üç dört kullanımı açılıyor. İsterseniz diğerlerin, diğer tuşları dediğim gibi aktif veya deaktif edebilirsiniz. Yanma şekillerini, renklerini bu on altı milyon renk içinde R G B özelliğinden seçebiliyorsunuz. Sadece pembe yansın, sadece mavi yansın, sadece kırmızı yansın. Artık renk seçeneği sizin hayal gücünüze kalmış. Birden fazla renk seçeneği dış kasada yok. Sadece tek renk var. Metal rengi, metal grisi. E, bu dışı alüminyum alaşımla oluşmuş. Bu renk gayet sağlam ve gayet şık ve çekici bir e, tasarım sergilemiş. Bizim için görüntüsü çok güzel, hissiyatı da çok güzel. E, bir editör olarak yazı yazmak isterseniz yazmaya doyamazsınız. Gerçekten tuşlara basasınız fazlasıyla geliyor. Ama yok ben sadece oyun için kullanacağım diyorsanız az önce bahs-, az önce de bahsetmiş olduğum gibi çok fazla bir e, gürültü çıkartıyor. Ama onun dışında gerçekten çok güzel.
E, siz de fark ettiniz, bu klavyenin iki tane U S B girişi var. Bir tanesi şu köşede U S B girişi, diğeri ise klavyenin kendi U S B'si. E, fiyatına gelecek olursak bu klavyede bin iki yüz ile bin yedi yüz T L arasında bir fiyat değişikliği var. Siteden siteye baktığınız yere göre değişiyor. Ama hak eder mi derseniz bence kesinlikle hak eder. E, hissiyat bakımından, kullanım bakımından ve ergonomik o bilek rahatlığı bakımından müthiş derecede iyi. Daha önce de böyle mekanik klavye kullanmıştık. Ama hiçbir, hiçbirinde daha şu zamana kadar bu hissiyatı alamadım ben açıkçası. Çok fazla, e, gürültülü ama ben çok seviyorum tabii. Bu kişiden kişiye göre değişir. Ben böyle sesli klavyeleri çok fazla seviyorum. Bu klavye için, e, klasmanında en iyi olabilecek kapasiteye sahip diyebiliriz. Diğer ürünümüze gelecek olursak, diğer ürünümüz de Logitech'in G dokuz yüz üç Lightspeed Mouse'u. Gerçekten, e, oyuncular için büyük bir önem taşıyor bence. E, ağırlığı olsun, rengi olsun, senkronizasyon olsun, e, birden fazla açıdan, e, öneme sahip ve bu mouse'un diğer oyuncu mouse'larına göre bir de farklı bir özelliği var. E, hem sağ elinize hem sol elinize göre, e, ergonomik bir şekilde tasarlanmış. Çoğunlukla birçok oyuncu mouse'u diğer markalarda sadece sağ ele göre tasarlanır ama bu hem sağ hem sol kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafı şu an için kapalı, yani kapalı derken biz şu an için tuşlarını takmadık ama sağ iki ve sol ikiye takarak toplamda dört tane daha, e, mouse'un yan butonlarına sahip olabilirsiniz ve bunların hepsi kutunun içinde birlikte geliyor. Bu mouse'un diğer özelliklerden bir tanesi ise, e, Lightspeed, yani ışık hızı teknolojisine sahip. Kendi kablosuz aparatıyla kullandığınızda kablolu mouse'larla tepkime hızı birebir aynı bizce. E, denedik, birçok F P S oyunu da oynadık. E, bu hissiyattan hiçbir ödün vermedi. Bu mouse isterseniz kablolu, isterseniz de U S B olarak kullanabiliyorsunuz. D P I tuşunun hemen üstündeki noktadan da bu mouse'un pil seviyesini görebilirsiniz. Bunun dışında Logitech PowerPlay adını verdiği, e, bir mousepad'i mevcut. Bu mousepad'de çok yükseltmediğiniz sürece mouse'u şarjı hiçbir şekilde bitmiyor. En fa-, en düşük şekilde yüzde seksen beşe kadar düşüyor. Yani mouse'u siz kullandığınız sürece yüzde seksen beşin yüzde seksenin altına bu şarjı inmiyor. Ve hassasiyetten hiçbir ödün vermeyecek şekilde çalışmasını sağlıyor. Sadece bunu orada çalıştırmak için Power Core adlı bir modülü var. Aşağıda mouse'un tersini gördüğünüzde, e, onu çıkartıp yerine bunu takıyorsunuz. Ardından PowerPlay mousepad'inizi çok rahat şekilde bu mouse'la beraber senkronize şekilde kullanıyorsunuz. Logitech G dokuz yüz üçün piyasadaki fiyatına gelecek olursak yaklaşık bu da klavye ile rakip sayılır. bin ile bin dört yüz lira arasında bir fiyatı var. Diğer sitelere göre değişkenlik gösteriyor. Teknorex olarak Logitech'e teşekkür ederiz bize bu ürünleri sağladığı için. Haberini yaptığımız ürünleri incelemekten, e, mutluyuz. Bir sonraki ürün videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.